Herkese yeni bir ETS videosuna selam arkadaşlar. Bugün Scania R700 ile beraberiz. Muhteşem bir görüntüsüyle beraber sizlerle karşınıza çıkardım dostlar. Bugün geç saatlerine başlattım. Scania'nın bütün ışıklarını, her şeyini açtım. Sizlere göstermek adına full tesisatlarla beraber açayım, göstereyim dedim abi. Oradan sonra da tanıtımını yaparız. Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Kanalımıza ilk defa gelen arkadaşlar, farming videosu, hatta simülasyon videoları çekiyorum. Kanalımıza yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Eğer abone değilseniz de abone olursanız da çok çok sevinirim. Bugün şöyle 27 tonluk bir dozerimiz var. Loader yazıyor. 27 değilmiş, pardon, 22'ymiş. Bunun bir de 27 tonu vardı. Dorsemiz mod. Aracımız mod. Eğer unutmazsam bunları ekleyeceğim. Saatimiz şu an akşam cumartesi 8. 8.30'a falan yetiştiririm. Bir 10 dakika falan çekeceğim. Görmüş olduğunuz gibi arkalarda çakarından tutun sinyallere varana kadar bütün ışıkları çalışıyor. Muhteşem bir dorse modu. Modlarla beraber geliyor bu yükler vesaire hepsi. Bütün haritalarda da çalışır demiş. Aracımız da aynı şekilde. Aracımız bütün araçlarda çalışıyor. Pardon, bütün haritalarda çalışıyor. Aracımız bu şekilde. Saatimizi şöyle bir 10 yapalım. Işıklarımızı da bir kapatalım abi. Bütün ışıklarını kapattım mı? Tamam. İleride böyle açar devam ederiz. Bildiğiniz üzere ETS'de hiç olmayan şeyler bizde mevcut. FPS vesaire düşürüyor. Aracımız bu şekilde. Scania R700 Reworked versiyon 3.4'müş. Direkt bu şekilde geliyor. Siz kafanıza göre istediğiniz şekilde düzenleyebilirsiniz. 10 çarpı 8 bile oluyor. Yani 40 ayağa geçtik. Bayağı bir olayları var. Hepsini kullanabilirsiniz. Aracımız bayağı bir iyi. 1150 beygirden 1000 beygire kadar motorları var. Bunları da kullanabilirsiniz. Şanzımanlarımız bu şekilde. 6 vites, 12 vites, retardeli, retardesiz olmak üzere. İçerisi bu şekilde renkli, kahverengi şu şekilde dizayn olarak geliyor. Özel renk şöyle yeşil. Benim kullandığım biraz önce birazdan görürsünüz. Sonra şu şekilde yine aynı bir dizayn, kahverengi kırmızı tonlarında bir dizayn.
Şu şekilde ben bunu yaptım gerçi ya. Bu şekilde yine yeşil. Karanlık bir yeşil ama güzel bir yeşil. Bu şekilde dizayn olmuş bir şekilde geliyor. Sağda kullanmak isteyen sağda, solda kullanmak isteyenler için de solda. Kendi özel renkleri var. Logolu. Şu şekilde şirket armalı. Ben şunu gerçekten çok beğendim de aslında bunu kullanacaktım dedim, sonra kullanırız. Buna bir ağır yük içinde kullanırım. Şu tonu da gerçekten muhteşem bir renkti. Bu rengi de tercih edebilirsiniz. Benim favorim buydu. Arkaya hatun attık. Bu şekilde şey var. Logomuz var. Şu ön tarafta 700. Bu şekilde yazı veya 700 yazması var. Orijinal renkler var. 700 için uyarlanmış. Bunlar benim kendi kullandığım renkler acaba herhalde. Onun haricinde renklerimiz bu şekilde, birkaç tane skinlerimiz var. Bunlara hiç girmeyeceğim. Sadece birkaç tanesini göstereceğim dostlar. Kafanıza göre buradan ayarlayabilirsiniz. Bunları yapabilirsiniz. Buradan demirler ekleyebilirsiniz. Buradan kafanıza göre ön demir ekleyebiliyorsunuz. Burayı komple ışıklayıp değiştirebilirsiniz. Ön tarafını vesaire değiştirebiliyorsunuz. Buralara perdeler ekleniyor. Şu şekilde arkasına ikinci bir perde bile eklettiriyor yani. Şu şekilde süs ekleyebiliyorsunuz dostlar. Yine bir şekilde süsler ekleyebiliyorsunuz. İçine istediğiniz kadar şeyler ekleyebiliyorsunuz. Şu şekilde resimler eklemişler. Böyle veya logo ekleyebilirsiniz. Buraya çanta vesaire ekleyebiliyorsunuz. Onun haricinde direkt alıp kullanabilirsiniz. Bugün Grand Utopia haritasındayız. Belirli bir yolumuz var. Muhteşem bir yol var. Bugün buradan çıkacağız. Şu şirkete kadar gideceğim. Orada bırakacağız. Gidebildiğimiz yere kadar gideceğim. Yine ikinci bir olayımız. Dinle sesi dinle. Bu da bir yeni gelen modlardan birisi. Hadi gidelim. Aynaları fazla sevmiyorum. Şey aynalar demişim ya. Logo perdeler var ya. Perdeleri aslında fazla sevmiyorum da. Çok ileri atmışım lan kendimi. Vallahi böyle bir baktığım zaman yani.
Birazcık şöyle kaldırırsam. Tamam. Direksiyona da aynı şekilde logo ekleniyor. Bu şekilde Scania logosu ekledim ben. Navigasyonumuz. Değişim yapıyor mu? Yakınlaştırma yok. Aa, buradaki navigasyonu kapattım mı lan ben? Ya yazı ekli değil ya da navigasyon kafayı yemiş. Sağdaki navigasyonu açayım. Işıkları yaktım mı? Tamamdır abi. İki tane havalı kornamız var. Yapımcılarımızın ellerine, kollarına, emeklerine sağlık. Bol bol sesler, egzoz sesleri duyabilirsiniz. 22 tane loader'ımız var. Kimisi kepçedir, kimisi graderdir. Orijinal oyunda loader. Böyle ağırdan ağırdan toprak yollara gireceğiz. Kendim ben biraz daha aşağı indirsem. Böyle biraz daha önü görebileyim. Retarderimiz de var. Araç biraz zorluyor beni. Muhteşem bir ses ya. Dönüşüne güzel bir şekilde yaptım. Bugün önümüzde trafik yok. Trafiksiz bir şekilde gideceğiz. Işık aydınlatmaları içeride bir yansıma yapmıyor.
Sanki dörtlü yanıyormuş gibi bir ses var. Biraz basalım. Aşağısı full uçurum. En ufak bir şeyde aşağıya gideriz yani o derece. Oy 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 oy. Yavaş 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 yavaş. Gerçekte olsa tırın altını çoktan alıp götürdüydük. Yani 700 beygirlik bir tır buralarda ne arıyor derseniz inanın bilmiyorum. Araç full modifiyeli. Bir de basık. Direksiyonun zaten ses olayını görüyorsunuzdur. Direksiyon sallantısı hemen kendini belli ediyor. Dediğim gibi bununla bir ağır yük videosu da çekeceğim. Bunu cumartesiye yayınlayacağım. Pazar günü de bunun hemen arkasından bir tane Mercedes modumuz var. Yeni kasa Mercedes modu gelmiş. Onu ekleyeceğim. Bu 2019 muydu? Yeni kasaydı bu da. Modelini bilmiyorum. Abi bu kadar vuracak bir şey yok ki ya. Şu havalı kornasının yerine güzel bir korna daha olsaymış. Güzel korna olurmuş. Vites geçirdiğimde araç hemen şey yapıyor ya. Altını vuruyor. Altını vurduğu zaman da sıkıntı. Aa, direksiyonu tutmakta sıkıntı çekiyorum. Biraz rapar tırmanıyoruz. Bu arada bir 10 dakikalık yolumuz varmış. İyi. Yolda aslında bir şey yok lan. Aman abim, aman abim. Aracı göstereceğiz diye aşağılara inmeyelim. Bir de burada tırmanmak var. Burayı şu an dönüyoruz.
Trafiksiz biraz boş oluyor ama ilerlerde trafik var. Onları da görürsünüz şimdi. Birinci vites retarderi de güzel. Gayet güzel bir retarderi var. Navigasyon niye çalışmadı onu anlamadım ama büyük ihtimal tuş atamadım ya. Atadığım zaman aç kapa muhabbeti vardı. Büyük ihtimal o var ya. İki tane navigasyonu var. Bir kendi kullandığınız navigasyon, bir tane de şu sağ tarafa şeyin logonun olduğu tarafa tam şey yapıyor. 700 yazıyor ya. R700 yazıyor. Orada tam bir tane şey var. Oraya da bir navigasyon ekliyor. Bilginiz olsun. Trafik de Allah'a şükür. Durdurana aşk olsun. Şurayı bir yasağa bakarsam. Tesla duracaksın mı? Gideceksin mi? Manca abi durduralım abi. Arkayı kuyruk ettik. Kusurumuza bakmayın abiler. İyi bir çıkış yaptık ama trafiği de pert ettik. Yapacak bir şey yok. Hani o kadar oluyor. Başka türlü şey yapamayız yani. Bu arada iyi de sallanıyoruz. Bu 1150 ile 1000 beygirlik motoru merak ediyorum. Onunla ilgili de bir video gelsin istiyorsanız yorumlara yazın dostlar. Topraklı yoldan çıktık. Kepçemizi aldık. 22 ton loader. Muhteşem bir retarderi var. Biraz gaza yüklendik ama sıkıntı olmazsa iyidir.
Az önce bir fren yaptım. Fren sesi de geliyor ya. Hadi abi. 7 dakikalık bir yolumuz var. Egzoz sesi gerçekten muhteşem olmuş. Gayet başarılı. Yırta yırta gidiyoruz. Yırta yırta. Artık beni diyor bırak diye yalvarıyor diyebilirim dostlar. Burada araçlar durmuş. Niye durduysa. Bu arada Dorse'nin tonajını gerçekten hakkını vermiş. Onu da yapımcılarını tebrik ederim. Güzel bir mod. Yakında bu Kurt egzoz modundan sonra alevli egzozları da görebiliriz dostlar. Yakındır. Çünkü duman modunu yaptılar. Duman modundan sonra bir egzoz modunda yaptılar. Egzoz modu da bitti. Egzoz modundan sonra en son güzel bir olay. O alev olayı olabilir. Ama gerçekçiliği bozar diye yaparlar mı bilmiyorum. O da ayrı bir muamma. Tünele girdiysek korna çalacağız abi. 3 dakikalık bir yolum kaldı.
Ama egzoz sesine var ya, bittim ya. Muhteşem bir sesi var. Kullanmanızı tavsiye ederim dostlar. Şimdi videoyu atacağım. Videoyu atar atmaz arkasından açıklamaya eklerim. Unutmam diye düşünüyorum. Çünkü 8.30 9'da atarım videoyu. Yarın da bir farming videosu atmış oluruz. Oha lan, buralar karlıymış. Sesi duyuyorsunuz değil mi? Bütün çakallar açık. Işıklarımız açık. Ben şöyle yoldan gideyim de. Aslında şu yükümüzün üstünde de bir ışık falan yapsalar artık bir güzel bir görüntü olabilir bak. Veya oraya bir tabela falan koysalar. Ucu ucuna girdim. Aracın nasıl sesi değişiyor? Aman abim, aman abim. Şu an biraz kendini zorluyor. Devir saati bir oynuyor bir gidiyor. Biraz uğraşacağız. Böyle şeylerde uğraşmak gerçekten güzel. Yani sizlerden de çok bir beklentimiz yok. Sadece kanala abone olacaksınız. Başka bir şey istemiyoruz. Bol bol yorumlarınızı yazabilirsiniz. Tabi sevdiğiniz kanallara abone olun. Sevdiğiniz kanallara yorum yapın. Ve benim de sevenlerim çok. Sizler de bizim gibi katılmak isterseniz gelip abone olup Discord adresim açıklamada var. Oradan gelebilir, yazışabiliriz. Bu arada aracı bir dörde çekelim.
Araç kayıyor bu arada. Direksiyondan da fark ediyorsunuzdur. Bu son gelen güncellemeyle ABS sistemi falan gerçekten güzel oldu. Kayma falan yapıyor. Güzel bir olay getirdiler. Yani ben beğendim. Sadece oyunu işten bir tane şey var. ABS sistemi var. ABS sistemini aktif ettiğiniz halde kullanabiliyorsunuz. Yani 4. viteste gider abi. Gittiği yere kadar. Buradan bir 5 atalım. Bir altın gelir mi? Gelir gelir, çıkar. Şu an zaten yük bayağı bir yükselişte. La Paradis diye bir yer varmış. Oraya geldik. Yükümüzü bırakacağız inşallah. Buralar da karlıymış bu arada. Topraklı yoldan çıkıp karlı yollara da girmek varmış. Bak araç oradan çıktıktan sonra nasıl kendini topluyor. Retarderi bu sefer fazla kullanamadım ama onun haricinde gerçekten güzeldi. Keyif aldım ben. Umarım sizler de keyif almışsınızdır dostlar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Yükümüzün yeri burası. Buraya bırakacağım. Oradan da boşaltım sahasına gideriz. Kendinize çok çok iyi bakın. Videosuz kalmayın. Bay bay.